Koyunu bayramın birinci günü keseriz değil mi İfo?
Ay Tahsin yapmasana Allah sen böyle, ay, içim kalkıyor zaten. Sabit Efendi sakın ha bahçede kesmesin koyunu, alsın götürsün adam gibi kasapta halletsin temiz temiz.
Ha bu arada ya Burhan sen dün gece nereden geldin?
Aa, dün gece mi dediniz?
Ha uykum kaçtı da sabah saat üçte ben şurada oturuyordum. Sen geldin. Hiç beni görmedin bile. Kapıyı kapatıp odana geçtin.
He, he anladım. Doğru.
Nasıl doğru? Nereden geliyordunuz o saatte Burhan Bey?
Ya uykum kaçtı Makbule. Allah Allah, mahallede dolaşmaya gittim. Ne var bunda?
Sabah ayazında mı?
Ha, sabah ayazında. Ne var ki ya? Sabah ayazı bir defa fresh oluyor. Akciğer kapasitem artıyor. Ha aslında yarım şey bu e, Osman Koçarslan seni kafadan kontak zannediyormuş. Doğru mu?
Burhan.
Ama çok üzülüyorum ben bu kıza. Çok üzülüyorum yani.
Ben gazetemi odamda okuyayım bari.
Şahika dedi ki, esasen Osman abim Aslı'nın fizikmanını beğenmiş ama dengesiz tavırlarından ürkmüş dedi.
Ee, ben Osman Bey'i aradım.
Ha?
Ne? Aradım kızım. Şahika nasılsa bayrama ziyareti gelecek, sizi de bekleriz. Buyurun dedim.
İyi etmişsin yenge. Şahika da alttan alttan çalışıyormuş. Aslı şöyle hanımefendi kız, Aslı şöyle becerikli kız diye palavralar sıkıp duruyormuş.
Palavra mı?
Ay inşallah, inşallah.
Buraya ne yazıldıysa o artık İfot. Allah hayat şansı versin.
Olur olur anacığım, kısmet.
Ay siz niye bu kadar odaklandınız acaba bu konuya ya? Bakalım ben istiyor muyum?
İstemiyor musun?
Ay beğenmiyor musun adamı?
O kim ki Osman Koçarslanlı'yı beğenmeyi? Astırmayın şunu bu kadar ya İfot.
Şu anda ben Osman konusunda kararsız, nötr ve tarafsızım.
Aslıyorum, kendini ziyan etme. Büyüklerin konuşuyor burada. Burhan abin konuşuyor burada.
Hali hazırda eniştesi hatta.
Doğru. Burhan enişten konuşuyor burada.
Ah, günaydın. Ah, her sabah gazete ekmek alırken görüşüyoruz değil mi?
Evet, ondan sonra bütün günümden hayır gelmiyor.
Efendim?
İyisiniz değil mi?
Aa, çok iyiyim. Ay Bülent Beyciğim, bir akşam buyurun lütfen. Ee, bir kadeh bir şey içeriz, sohbet ederiz.
Sevgili Sabit Aziz dostum, bu dev cüssenle herhalde benden para istemek için geldin değil mi?
Neriman Hanım, bir emriniz var mı?
Yo. Ah, görüşmek üzere Bülent Beyciğim. Beklerim bir akşam.
Bu ne ya? Her zaman söylerim. Kadınların yaşlandıkça şarap gibi güzelleştiği yüzyılımızın en büyük palavrasıdır Sabit. Mesela şu. Resmen sirke olmuş.
Aa, <laughs> bayramda geldi ayol. Ay, benim bir Cevdet eniştem vardı. Her bayramda ona giderdik. Elini öperdik, avuç avuç çikolata yerdik. Bayram olunca hep o eniştemi hatırlarım. Canım ayol.
Ya benim de bir büyük dayım vardı. Hepimizi toplar, hikayeler anlatır. Sonra da en çok kendi gülerdi böyle göbeğini hoplata hoplata. <laughs> Ay canım benim ya. Biz dayıma çok hayrandık.
Ben de bayramları dört göze beklerdim canım. Hakkı enişteye gideceğiz. <laughs> Elini öpeceğiz. Başımı okşayacak. Belki harçlık verecek. Belki bir mendil verecek diye. Ah be Hakkı enişte.
Aa, arkadaşlar, bizim evin eniştesi de benim, biliyor musunuz?
Ne?
Gerçekten. Burhan enişte.
Bizim apartmanımızda şöyle bir gelenek vardır. Bayram bahşişlerini bayramdan önce peşin olarak alıyoruz ki harcamalarımıza faydası olsun.
Demek apartmanın böyle bir geleneği var. Kaçıncı yüzyıldan beri?
Efendim?
Bak Sabitciğim, ben kurban eti yemem. Yaşlı ziyaretlerinden nefret ederim. Şeker sevmem, bahşiş vermekten de hoşlanmam.
Ee?
Bayramı reddediyorum Sabitciğim. Şayet sana bahşiş vermemi gerektiren bir hizmet bana verirsen o ayrı. Ama yılın muayyen zamanlarında bahşiş vermek ilkelerime aykırıdır Sabitciğim. Öptüm.
Dayaklık herif.
Sabit abi hep bu kattasın. İşler yoğun herhalde.
Sacit Kral, üstüme gelme. Zor bir sabah. Ruh hastası bir koyunla uğraşıyorum. Gerginim.
Koyun mu? Bizim koyun mu?
Dün akşam gene bahçeden bizim mutfağa girmiş. Ortadaki ıspanakları yemiş. Sürgülü kapıyı nasıl açtığını çözemedik. Koyun değil, şeytan.
Neyse o değil de e, öğlen Zeynep'le buluşup yemek yiyeceğiz. Hani söyleyeyim de arıza çıkmasın. Ne baktın abi? Neriman ablanın keyfi yerinde mi?
Bizim evin küçükleri kim? Aslı, Sacit, bir de Makbule. Ben onların büyüğüyüm. Geleneksel kokan, tatlı Burhan eniştesiyim.
Oh, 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 oh.
<laughs> Burhancığım, olay göbeğini hoplatarak gülmek değil canım.
Mesela Cevdet eniştemin evi lavanta kolonyası kokardı. Duvardaki resimleri, kristal şekerliği asla unutamam.
Ee, bu gençler beni ileride her zaman hatırlayacaklar. Ve diyecekler ki bir Burhan enişte vardı diyecekler. Ne tatlı adamdı diyecekler. Yosun kokardı diyecekler. Hikayeleri anlatırdı. Saçlarımızı okşardı diyecekler. Ah diyecekler, o eski bayramlar bambaşkaydı diyecekler.
Burhan, hayırdır ya? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Tülay Bey, bir an kendi anlattıklarımdan dolayı etkilendim herhalde. Ondan dolayı bir ya, duygularım çıktı ortaya. Ah, Burhan enişte. Ne kadar tatlı bir adamdım ben.
Mustafa abi aradı Sacit. Geçen aydan kalan kumar borcunu istiyor.
Ulan üç bin lira için tatava yapmasın o da be. Allah Allah. Ya bu Şahika koala gibi yapıştı değil mi bana? Bırakmaz değil mi? E niye bıraksın abicim? Kemancı tuttum. Parmağına pırlanta yüzük taktım. Bunların hepsi bana bir komplo biliyor musun?
Ne komplosu koçum?
Aa, o, o, Osman abi nasılsın? Nasılsın Osman abi? Hoş geldin, hoş geldin. Saygılar.
Ya korktun ya.
Yok e, Osman abi ben bakmıyordum ben. E, arkadan arkadan geldim. Bu boş bulundum ben.
Rahat ol, rahat ol Sacit'ciğim, rahat ol. Otur şöyle. Canım bana oradan bir sandalye getirin bakayım. Gel.
Otur, otur, otur.
Ee, nasıl gidiyor Sacit?
Ee, işte Osman abi işte nasıl olsun ee, şey e, yuvarlanıp yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Allah Allah, biraz rahat ol Sacit'ciğim. Lütfen. Bak biz artık akraba sayılırız. Yani Şahika mutlu olduğu sürece benden sana zarar gelmez.
Kesin mi bu?
Sen benden gerçekten tırsıyorsun ya.
Ya niye acaba?
Sacit, bak koçum. Her zaman yanındayım. Başın sıkıştığı anda aradığın ilk adam olmak istiyorum. Biz bir aileyiz artık.
Ha, Mustafa abi ne haber?
Sacit, ne olacak bizim konu? Geciktirip duruyorsun hocam.
Ee, otursaydın Mustafa abi. Gel, gel Osman abimle tanış.
Osman Koçarslanlı.
Oo. Merhaba. Merhaba efendim. Çok şeref duydum. Nasılsınız?
Eyvallah.
Ee, Mustafa abi sonra konuşsaydık senin olayı.
Ne olayı canım? Bir olay falan yok ki. Çayını içmeye geldim ben Sacit kardeşim.
Çayımı içmeye.
Bit tabii.
Ödeme için gelmedin mi abi?
Arkadaş arasında ödeme mi olur? Zaman aşımına uğradı o. Bana sizin gibi insanların dostluğu lazım.
Hayır anlatamıyorum galiba. Her şeyi o İfo denilen cadı var ya, o organize ediyor. Yoksa Aslı'nın o Osman denilen mafyoz adamla ne işi olur?
Salak mısın sen oğlum? Aslı zamanında seni de beğenmiş. Standardı çok düşük kızın.
Ne demek baba o?
Evladım, sen benim oğlumsun ama realiteyi konuşalım. Adam bir kere holding sahibi, sportmen, yakışıklı, multimilyoner. Senin neyin var? Fotoğraf makine. Ha! Ha! Yani.
Çok acımasızsın baba.
Ha pardon. Saymayı unuttum tabii. Bir de hafif bir midem var. Onu saymadım.
Ya baba sen neden böylesin?
Cem, adamın arabasını görmüyor musun? Bu salon büyüklüğünde arabası var. Senden iyi oğlum. Ben de kadın olsaydım onu tercih ederdim tabii. <laughs> Yani.
Ben çıkıyorum. Görüşürüz Vicky.
Güle güle honey bunny. Bülent, sen niye herkesle dalga geçiyorsun?
Bırak ya gitsin sen. Söyle şimdi. Siz üçünüz nasılsınız?
Üçümüz. Heh, ben de bu konuyu seninle konuşmak istiyordum. E, üçümüz derken e, ben, Cem ve bebeği kastediyorsun herhalde. Hamile değilim ama doktor...
Yok yahu ben sen ve ikizleri kastettim. <laughs> Ay, bu apartmanda herkes alıngan ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.